Evet, şimdi denetim masasına bakıyoruz. DYS ile ilgili şu an hiçbir program yok. Bugün DYS kurulumunu göstereceğiz. DYS uygulamamızı açıyoruz. Bunu açtım daha önceden. Başlatıyoruz. Şöyle bir ekran geliyor. Buradan ildeyseniz il, eğer okulsa okul kurulumu yapacağız bugün. DYS kurulumunu başlat. Evet diyoruz. Evet diyoruz. Şu an açık olan programları kapatıyor ve DYS kurulumu gerçekleşiyor. Evet, şu an Java'mız kuruldu. UYAP editör, Akis kart izleme aracımız kuruldu. Birazdan bitecek. Evet, bitti. Şu an bir kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrole başla. Burada hata verirse şuradan onarı diyerekten tekrar kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi denetim masasına bakıyoruz. Yenile. Evet, Akis kart izleme aracımız, DYS, Java ve UYAP editörümüz kuruldu. Bunlardan biri eksik ise ayrıyeten indirip internetten kurabilirsiniz. Kolay gelsin.